Bak ya, bak ya. Şu Hızır'ı bari çağırın bari.
Ne yapıyorsun lan orada dürzü?
Müdürüm.
Lan babanın tarlası mı beledi burayı?
Vallahi koltuğun ayarlarıyla falan oynamışlar, ben onu tamir ediyordum.
Hadi siktir oradan. Sandalyeme laf etme. Yürü git buradan, defol.
Merhabalar. Hemşire.
Merhaba Cafer Bey.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz?
Vallahi işte gene hastalandık ya.
Geçmiş olsun. Bu sefer neyiniz var?
Vallahi bir böyle batma oluyor. Şunu çıkarabilir miyim?
Buyurun buyurun.
Sağ olun. Vallahi kalbim sancıyor. Sonra böyle aşağılara doğru ılık ılık bir şey akıyor böyle. Hani göğsüm bir dinleseniz aslında.
Yediğiniz bir şey size gaz yapmış. Böyle terleme falan normaldir. Siz bir karbonat için hiçbir şeyiniz kalmaz.
Sizi görünce böyle oluyorum.
Şimdi Cafer Bey, böyle hastane, revir gibi ortamlarda insanın kendini hasta hissetmesi çok normal tabii. Ama ille de görüneceğim diyorsanız doktor bey birazdan burada olacak.
Bir kere de anlayıverin Nimet hemşire. Ben size hastayım.
Niyazi Bey geldi.
Ne oldu Nimet?
Hocam, Cafer Bey biraz rahatsızlanmış, size görünmek istedi.
Neyin var Cafer?
Seni alakadar etmez.
Bu Hızır'dan da çatlak. Allah akıl fikir versin. Raporlar hazır mı?
Hazır hocam.
Bu olmaz. Allah Allah, bu da. Ya bu ne? Kızım sen benim emekliliğimi mi yakacaksın ya? Ha? Ne bu?
Ne oldu hocam?
Ya daha ne olsun? Darbe sonucu çene kırılması diye bir şey yazmışsın. Ya olacak iş mi şimdi bu?
Tamam, öyle olmadı mı?
Ya askerin eli birazcık kaymış, ne var bunda? Sonra darbe marbe yazmışsın. Tamam tamam. Ben kendim yazacağım raporları. Sen bana bir çay söyle.
Geçen de arkanızdan dedi ki ne, bırak dedi o puş dedi ya.
Ulan kardeşim. Bırak bunları tamam geç. Geç. Asıl neyin peşinde, ne dolaplar çeviriyor bu Hızır onu anlat bana.
Ya bin bir türlü fırıldak çeviriyor komutanım ya. 2 ay evvel gelen şu dört tane andavallı yok mu? E işte koskoca cezaevini onlara tahsis etti. Ben de gitti o ihtiyarın emirleri yaptı.
Ya delirdim bu adam ya. Cezaevi mahkumlara bırakılır mı ya?
Delirmedi de komutanım hani aramıza kalsın biraz bunadı. Emekli de geldi bunu tabii. Ya şimdi bu cezaevine genç, dinamik bir müdür lazım yani.
Gir!
Komutanım müsait misin?
Ha. Gel doktor gel. Cafer Bey de çıkıyordu şimdi.
Neyse sonra konuşuruz.
Hazır mısın?
Ya arkadaş bu ne ya? Bu Niyazi'nin koltuğunda gözüm var ne bu ne ya? Tam mevzuya girecek oluyorum adam odaya dalıveriyor dürüzü. Neymiş? Tavla oynayacakmış bak. Aman ha kutu. Fatoş Hanım. Bak ya, bak gidene bak ya. Şuradaki zarda ben atıvereyim o zaman.
Oğlum tükürme nimete.
Biz yemedikten sonra da tükürüm öyle nimetin içine. O şerefsizler et yesin, biz çiğ patatese talim. Zaten yarısını da bu yiyor.
Oğlum yemesene çiğ patatesi, karnın ağrıyacak.
Bak ya, bak ya. Maşallah mis gibi koktu. Yavaş, yavaş. Sen ne arıyorsun lan? Ha? Bana bak benim et iyi pişsin ha. Tamam mı?
Tamam.
Şu tırnakların hali ne ya? O tırnakları bir kes. Vur bakayım vur, vur. Ha, yaşa vur. Ha. Ya oğlum sen ne yapıyorsun lan? Adam patatesi çiğ çiğ götürüyor burada. Fare gibi ya. Ye ye.
Yaşar abi, benim de başım ağrıyor. Zaten haftalardır ağzımıza tek damla şarap girmedi.